Ödeme sebep oluyor.
Tuzdan da uzak duracağız.
Sofra tuzundan ama kaya tuzu veya bu gördüğünüz Himalaya tuzu.
Sofra tuzundan.
Himalaya tuzundan uzak durmayacağız. Çünkü bu seksen dört çeşit mineral. Şimdi sofra tuzu asidoza sebep olur, damar sertliğine sebep olur, ödeme sebep olur. Kaya tuzu asidozu önler, damar sertliğini önler, ödemi önler. Bu faydalı, o zararlı.
Peki hocam bütün bu faydalı zararlarını bu dünya bilim adamları bilmiyor mu? Bu kaya tuzuna bizi niye yöneltmiyorlar? Sofra...
Zaten biliniyor, biliniyor, biliniyor. Yavaş yavaş Avrupa'da, Amerika'da herkes Himalaya tuzu kullanıyor.
Öyle değil mi?
Dünyanın birinci sınıf tuzu bu. Ha, bazı Türkiye'de uyanıklar da şimdi Himalaya tuzu getiriyorlar Pakistan'dan, diyorlar ki bizim tuzumuz birinci kalite, sizin tuzunuz ikinci kalite vesaire. Öyle dalavere yapanlar da var. Niye yapıyor vatandaş bunu diyor. Şimdi normal olarak şu gördüğünüz Himalaya tuzu parlak değil. Normal. Vatandaş bunu yıkıyor, şöyle suyun içine sokuyor, çıkarıyor, tozunu alıyor. Tozunu aldığı zaman parlıyor, cam gibi oluyor.
Hmm.
Diyor ki bak bu birinci sınıf. Yani böyle yapanlar da var. Tozunu almaya gerek yok. Doğal kalsın. Yıkamaya gerek yok. Tuz yıkanır mı? Bazıları mahsus kasıtlı olarak benim ürünüm iyi, senin ürünün kötü reklamı yapmak için tuzu yıkıyorlar. Bu iyi bir davranış değil.
Demek ki sizin sözünü ettiğiniz tuzdan da uzak duracağız. İkinci beyaz.
Himalaya tuzu kullanacağız.
Himalaya tuzuna yöneleceğiz.
Himalaya tuzu Pakistan'da çok çok ucuz. Ben bunun kilosunu on liraya satıyorum. Vatandaş gidiyor elli liralık alıyor. <laughs> Diyor ki senin tuzun diyor gerçek tuz olsa sen de elli liraya satarsın. Ya bu Pakistan'da zaten ucuz. Gümrüğü vergisi şusu busu geldiği için bu pahalı. Aslında ben bunu beş liraya bile satarım. O zaman diyor ki vatandaş sen niye beş liraya satıyorsun? Ben elli liraya almak istiyorum. <laughs> Öyle bir komik bir durum da var. <laughs>
İkinci beyazdan da uzak duracağız ama.
İkinci beyaz. Üçüncüsü şeker.
Hı hı. Hocam şekere geçmeden bir telefon daha alalım mı?
Buyurun tabii.
İsterse almayalım.
Yok dinleyelim tabii, bu dinleyelim.
Peki. İyi akşamlar. Alo.
Alo, iyi akşamlar efendim.
Hemen adınızı, soyadınızı alalım ve sorunuzu alalım. Buyurun.
Alo.
Dinliyoruz, buyurun.
Ee, şimdi beyefendi ben e, tansiyon hastasıyım. Ayrıca de prostatım var. Buna çare istiyorum efendim.
Tansiyon ve
Tansiyon hastası ve prostat var.
Evet.
Şimdi programı izleyin.
Tansiyon, ayrıca de prostatım var. Erkek, e, yaşım
E, beyefendi programı izliyorsunuz. O bölüm geldiğinde hocama soru olarak yönelteceğim. Ondan cevapları alacağız. Ama yeri geldiğinde söyleyin istersen birkaç kelime.
tansiyon ve prostat. Tansiyona karşı Alıç Forte.
Prostat ve tansiyon.
Bu tamamen alıç yaprağı, alıçın yaprak ve çiçeğinden elde edilir. Tamamen doğal, kimyasal hiçbir şey yok. Kalp ve damar için dünyada en etkili. Bununla ilgili klinik araştırmaları var. Elimde belge bilgi var. Onları ben zamanı gelince açıklayacaktım. Burada belgeler var, klinik araştırmaları.
Yüzlerce profesör burada bununla ilgili klinik araştırması yapmış. Belge var.
Hı hı.
Alıç yaprak ve çiçeğinden elde edilen ekstrakt kalp damar için dünyada en etkili ürün. Bununla ilgili belge var.
Onu tavsiye ediyorsunuz.
Tabii Alıç Forte.
Prostat için dedi hocam.
Prostat için Sabal Forte. Onunla da ilgili şurada yelpaze palmiyesi, şu gördüğünüz palmiyenin meyvesi. Biz bunun ekstraktını prostata karşı yüzden fazla klinik araştırması yapılmış. altmış bin kişi üzerinde denenmiş.
Denenmiş.
Onun da belgesi, bilgisi var.
Ee, bilmiyorum e, aktarım sizi tatmin etti mi? Alo.
O onun sırası gelince daha detaylı bilgi.
Tamam. Onun cevabı. Şimdi hocam üçüncü beyaz tuz, yine toplum şey e, şeker
Üçüncü ve tuzdan sonra şeker. Şimdi şeker pancarı tamam zararlı, kemik erimesine vesaire vesaire sebep olur. Fakat daha tehlikeli olan bir şeker çıktı. Nedir? Mısır şurubundan, mısır şurubu, mısır şurubu, mısırdan elde edilen şeker. Ne, N B Ş, nişasta bazlı şeker.
tatlandırıcılar.
Mısır nişastasına özel bir enzimle şekere dönüştürüyorlar. Bunun yüzde sekseni fruktoz olduğu için bünyemiz kabul etmiyor. Bu da damarlarda yağlanma, daralma, sertleşmeye, organlarda yağlanma, daralma, sertleşmeye sebep oluyor. Bu nedenle son zamanlarda pankreas kanserinde yüzde sekiz yüz artış olduğu ortaya çıktı. Pankreası mısır şurubu.
Sebep de bu gösteriliyor. Mısır şurubu gösteriliyor.
Dünyada mısır şurubu birçok Avrupa, Amerika ülkesinde yasaklandı. Türkiye'de henüz yasaklanmadı. İnşallah yasaklanır. Her çok birçok kek, çikolata, jelibon, gofret, çocukların cips yediği abur cubur her şeyde bu tatlandırıcı var.
Tatlandırıcı kullanılıyor. Zaman zaman basına da yansıyor hocam bunun tehlikeli olduğu konuşuldu.
Çok çok konuşuldu ama bir şey yapılamadı. İnşallah yapılır. Yani bu şeker çok tehlikeli. Bir tehlikesiz ve yan tesiri olmayan bir şeker var. Stevia şekeri. Nane gibi bir bitkiden elde edilir. Kızılderililer dört bin yıldır kullanmış. Peru'da, Uruguay'da, Paraguay'da ve günümüzde Japonya'da otuz yıldır, pardon kırk bir yıldır kullanılıyor. Japonlar bunu yıllarca araştırmışlar. Hiçbir yan tesirinin olmadığını görmüşler. Nane gibi bir bitki getirmedim, vardı. Ve yan tesiri yok. Tamamen doğal. Stevia şekeri.
Yani şeker de e, kullanacaksak az kullanacağız ya da e, özellikle bu tatlandırıcılardan uzak duracağız.
Şeker de a, şey,
Onu vurgulayarak bir söyleyelim.
abur cubur olan her şeyde mısırdan mısırdan elde edilen N B Ş, nişasta bazlı şeker var. Mısır şurubu çok çok tehlikeli. Normal pancardan elde edilen şekerden yüz kat daha tehlikeli. Her anne baba çocuğuna alacağı çikolata, gofret, jelibon, kek vesairenin etiketine bakmalı. Bir, bu etikette mısır şurubu içeriyor mu içermiyor mu? İki, Hazır çorbalarda ne var? E, M S G, monosodyum glutamat, yani Çin tuzu.
Hmm.
Çin tuzu da daha tehlikeli. Bu da insana mesela çöpe atılacak bir yemek diyelim ki. Ona Çin tuzu serptiğinizde adı Çin tuzu, monosodyum glutamat. Lezzetli bir yemekmiş gibi gelir.
Hmm.
Çin tuzu denir buna.
Aldatıcı bir tarafı var değil mi bu tuzun?
Aldatıcı, beyindeki hücreleri etkiliyor, nöronları ve Çin tuzu katılan yemek kişi yerse beyni sünger gibi yapıyor. Yavaş yavaş nöronları öldürüyor. Yani beyin hücrelerini öldürüyor. Kişi Alzheimer, Parkinson, depresyon, Huntington gibi hastalıklara yakalanıyor. Yani beyni sünger gibi oluyor. Bu nedenle kişi herhangi bir çorba, ben mesela geçen bir e, feribotla giderken hazır çorba içmek istedim. Böyle hazır çorbaları var. Üzerinde yazıyor altı yüz yirmi bir E altı yüz yirmi bir içerir diyorlar veyahut da glutamat içerir veya M S G çeşit çeşit isim kullanıyorlar. Çin tuzu çok çok tehlikeli. Kişide birçok hastalığı tetikler.